Ne demek mülakatı geçirmemi sağlayacak? Nasıl geçiriyoruz? Kime geçiriyoruz diyeceğim, ayıp olacak şimdi. Kimi geçiriyoruz, evet. Kime demeyelim. Yavrucuğum, biz mülakatları geçmenizi sağlamak için çalışmıyoruz ki. Bir pilot adayında olması gereken temel özellikleri öğrenmeniz, bu konuda kendinizi eğitmeniz ve bir pilot adayı olmanız ve bir pilot adayı olup orada bir pilot adayı olarak rahat etmeniz için biz bunlar için uğraşıyoruz yani. Geçici yama yapmak, üstünüze boya fırça cila atalım şeklinde değil ki bu iş, bu işin eğitimi. CRM'in Non-Technical Skills denen bütün bileşenlerini ezberlemeniz, yalanıp yutmanız, bir de kendinizi entegre etmeniz, kendinizi onlara entegre etmeniz için uğraşıyoruz.